All units proceed to Gotham City Hall. The Joker has been apprehended. Batman is now en route to Arkham Island.
Bırak yoksa bombayı patlatırım. Ne? Ne? İnanmadın mı? <laughs> O Sharpie gözlerimi yaşarttı. Ne hale getirmişsin burayı böyle. Nedir Sharpie diyeceksin lan? Getir şunu. Frankie adamım, bu sen misin? Çoluk çocuk nasıl? Özledin mi beni? Joker, hasret gidermenin zamanı geldi, hadi gel. Aa, o kadar da ihtiyarlanmadım. 2 metre yürüdüm canım. Fazla gelmeyin çocuklar. Ya yeni tüledim ben. Bu sıskayı hemen götürün buradan. Bu durumda bir terslik var. Ben de geliyorum. Eski mekanıma geri dönmek gerçekten de çok güzel, özlemişim burayı. <laughs> Oh Batman, isterse bana antika diye ama eski Türk taramaları daha güzeldi. Daha bir samimiydi. Ama Batman, kaçak mal mı içeri sokmaya çalışıyorsun yoksa? Senden hiç beklemezdim bunu gerçekten de. Sana da ortalığı saran bu korkunun kokusu geliyor mu Batman he? Sen misin Croc he? Timsah eski dostum sensin bu değil mi? Hissetmiştim.
Kimse yerinden ayrılmasın. Parmağınız her zaman tetikte olsun. Nesi var bunun böyle?
Evet, kokuyu tanıdım.
Sakin, yavaş yavaş.
Batman, bu senin kokun. Seni avlamak için geleceğim. Avlanmaya hazır ol. Ahmaklar. Bu oyuncak tasmanın bana engel olabileceğini mi düşünüyorsunuz gerçekten de? Kemiklerini kemirip seni paramparça yapacağım.
Batman parti yapmak için harika bir gece sence de değil mi? Senin yaşındakiler bu saatte uyumalı. Gece daha yeni başladı Bat. Aklımda birkaç güzel fikir var. Yani Blackgate'deki yangın, ondan sonra bir sürü adamın buraya yollanması. Sence biraz garip değil mi bunlar he? <laughs>
Ne yapıyorsun? Olduğun yerde kal, hareket etme.
Yorgun gözüküyorsun.
Sabahtan beridir Joker'le uğraşıyorum. Önce belediye binasına girdi, sonra başkanı esir aldı. Üstüne üstlük basınla, özel birliklerle ve bir de seninle uğraşıyorum. Biraz yorulmuş olabilirim. Neyse ki onu ele geçirdik.
Harika işte Bat. <laughs> Üzgünüm Batman. Sadece yetkililer için.
Sana temin ederim ki Batman de bizim kadar yetkili burada.
Gerçekten çok yardımcı oldunuz ama hastaları tedirgin ediyor. Galiba senden bahsediyor yarasa. Üzülecek bir şey yok Batman, ne de olsa senin de evin sayılır. Buranın havasını özlemişim.
Neyin var?
Neredeyse hiç karşı koymadı. Ters olan bir şey var.
En azından kapana kısılmış değil mi?
Kalk ayağa dedim. Joker kaçıyor. Hemen müdürü uyar. Doktor görmüyor musun? Onu kaybediyoruz hadi ama. Nefes kesiciyim. Tatlım ben geldim. Kaçıklar evine hoş geldin Batman. Sana bir tuzak kurdum ve sen de tam içine düşüverdin. <laughs> Parti başlasın.